Bununla alakalı tespit tutanağı tanzim edeceğiz. Ceza işlemi çıkacak, bilginiz olsun arkadaşlar. yedinci ayın on üçü bir haftayı aşkın bir süredir rafta bekliyor. Bir tane, iki tane, üç taneyi anlarım da şimdi bunların imhasını yapacağız. Tamam, ürünlerin imhasını yaptınız. Bununla alakalı gerekli tutanak tanzim edeceğiz. İşgalleri tam kaldırımın ortasında gördük. Bunlar burada olmaz. Tekrar olursa ceza işlemi uygulayacağız. Anladım ama şu an herhalde üç ürün mü bulduk? Onlarla alakalı dediğim gibi tespit tutanağı tutacağız. İlgili müdürlüğe, birime bilginiz olsun. Bunlar da bugün son. Burada biraz sıkıntı var anlamına geliyor. Tekrardan bakalım. Geçikse bununla alakalı da gerekli tutanağı tutalım hemen. Bununla alakalı bu hafta içi tekrardan buraya denetime geleceğiz. Bilginiz olsun, tamam mı? Kasa ve raf fiyatına da bakalım. Ekmek dolabından da ekmek alalım. Onların da gramajına bakalım. Eksik gramajda ekmek olmasın. Bundan sonra daha dikkatli bir şekilde günlük her akşam imhasını veya son kullanma tarihi geçmiş ürünleri kaldırırsınız raftan. Noksanınız biraz var. Konuyla alakalı tamam, ekmek aldığınız yere konuyu iletirsiniz.
Tamam. Tamam.
Şimdi biliyorsunuz altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanun gereği ürünlere etiket ve kasa raf fiyatlarının aynı olması lazım. Bununla alakalı noksanlık çıkarsa elli dörde bir ve elli dörde iki maddelerini istinaden gerekli tutanak tanzim edeceğiz. Tamam tamam, bugün gün içinde bakıyoruz, oraya da uğrarız. Teşekkür ederiz. Bize öncelikle bir de vergi levhası ve iş yeri açma çalışma ruhsatı, onları da bir görelim. yirmi beşi. Şu açılmış paketin ağzı açık çünkü bozulmaya da müsait hale gelmiş. Tamam, ağzı açık ürün kesinlikle koymuyoruz. Gördüğünüz zaman onları alalım. Bunların da yine bir gün kalmış, bilginiz olsun. Yarın bunun da takibini yaparsınız. Lazım. Zaten ürünlerin üzerinde de şu an gördüğüm kadarıyla biraz da bir farklılık oluşmuş. Evet, ekmekler iki yüz on gram, herhangi bir noksanlık yok. Kasa ve raf fiyatının bakıyoruz şimdi. Şu an için noksanlık çıkmadı. Merhaba, kolay gelsin arkadaşlar. Şöyle bir etiketlere bakalım, noksan var mı? Evet beyler, kolay gelsin. Bu domatesin etiketi acaba hangi tarafta? Buraya bir etiket hemen koyalım arkadaşlar. Bak, bunda da son kullanma tarihinin olduğu bölüm tamamen silinmiş.
Onda da, onda da silin.
Çünkü silindiği için olmayan ürünleri bunlara lütfen kaldıralım, tamam mı? Tamam, şu an kasa ve raf fiyatının herhangi bir noksanlık çıkmadı. Evet, ona bir etiket koyalım. Olmayan, noksan olan etiketlerimizi hemen tamamlayalım. Bu patlamış, bunu şeyi alalım, bunu kaldıralım şeyden, raftan. Patlak olduğu için bunu rafta durmasın. Bunu imha için alalım. Şimdi bir iki tane patlak ürünü çıktı. Bunları da aynı şekilde, evet, bunları size zahmet. Tamam, onları da söyleyelim hanımefendiye, onunla alakalı önlemlerini alsınlar. Evet, bir gün geçmiş burada bunun tarihi. İmhasını yaparsınız. Bunlar da aynı şekilde son kullanma tarihi geçmiş ürünler. Evet, yedinci ayın on sekizi. Bunun da aynı şekilde son kullanma tarihi geçmiş. yedinci ayın on altısı. Bunların da son kullanma tarihi geçmiş. yedinci ayın yirmisi. Bunun da aynı şekilde son kullanma tarihi geçmiş. Bunların da tarihi geçmiş. Bunları da aynı şekil Bu rafta gördüğümüz ürünlerin tamamı da geçik. Raporlarını göreceğiz, tamam mı? İade ettikten sonra ben bu hafta içi geleceğim. İade raporlarını göreceğim, tamam mı? Bilginiz olsun. Şimdi bu almış olduğumuz son kullanma tarihi ürünlerle ilgili tespit tutanağı tanzim edeceğiz. Bilginiz olsun.